Örgüt faaliyetlerinde gazeteciler de var.
Deniz Testel Cumhuriyet Gazetesi'nin muhabirliğini yapıyordu ve bu örgütle olan ilişkileri vardı ve örgütsel bir faaliyetin içerisine girmişti. Ee, Deniz Testel daha sonraki süreçte e, yurt dışına gittiğinde Tayfun'la görüşmelerini gerçekleştiriyor ve geliyor Cumhuriyet Gazetesi'nde bu faaliyeti yürütüyor. İlhan Selçuk'ta da zaten bir irtibatı var örgütün mensuplarının Deniz Testel vasıtasıyla. Ve daha sonraki süreçte bakıldığında İlhan Selçuk, Deniz'in durumu Ergenekon operasyonunda nasıl bir niteliği olduğu, nasıl bir konumu olduğu çok açık ortada. Cumhuriyet Gazetesi'nin başyazarı ol, ol, olmasına rağmen öyle bir niteliği var. Ve Ergenekon operasyonunda da bu ilişkiler açığa çıkıyor.